Bu şekilde. Evet, güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Ee, zincirimizi çekiyoruz. Üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Evet, şöyle alayım. Bir zincir çektim ve çevirdim. Şimdi şöyle başına bir sardım. Bir değil ikincisine şu şekilde battım. Bir, iki de çıktım. Şöyle şuraya bir, iki, üç, dört, tam ortaya bir tane yana dönüyorum arkadaşlar. Yandaki trabzana döndüm. bir, iki, üç, dört buraya. Şimdi şurada ilk başta çıktığımız yer vardı. Bir tane batıp onun içerisine de bir, iki, şuradan da birleştirebiliriz. Şöyle dibine değil de şuna batıyorum ve sıramı bitirmiş oldum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane sık iğne yaptım. Başına bir sardım. Şuraya batırdım. bir, iki de çıktım. Şu önündekine atladım. bir, iki, üç ve dört de çıktım. Tam ortasına battım. Bu sefer bu tarafa döndüm. bir, iki, üç, dört ve şurada ilk başta aldığım iki de çıktığım yer vardı. İki tane de ona doldurdum. Çevirdim. Şu tepeden birleştirdim. Şöyle göstereceğim. Dibinde değil, onun önüne bağladım. Başa kadar sık iğnemle gittim.
bir, iki, üç zincir çektim. Çevirdim arkasını. iki, ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Normal her göze bata bata arka sıradan başa kadar gidiyorum. Burada zaten belli batacağım yer. Sıra atlamadan başa kadar gidiyorum. Bir tane daha batacağım buraya. Yuvarlağımıza batmış olduk aslında. Şöyle, evet. Yok, bir tanesi fazla olmuş. İsterseniz buraya başka bir renk geçirebilirsiniz şimdi. Geçirelim mi bilmiyorum. Şöyle beyazdan geçireyim isterseniz. Şöyle başına bir zincir çektim. Bir, iki, yok. Şöyle yaptım. Bakın üç tane sık iğnem olmuş oldu. Sardım. Şuraya yine bir, iki de çıktım. Bir yanına atladım. Buraya yuvamı yapmaya başladım. iki, üç, dört. Beyaz ipim biraz ince. beş yapayım burayı. Tam ortaya bir tane daha çevirdim. Bu tarafa iki, üç ve dört. Şurada ilk aldığım yer vardı yine. iki de çıktım oraya ve çevirdim. Tam dibine değil de bir önüne battım. Yine sık iğnemle diğerinin bir önüne gelene kadar sıramı devam ettiriyorum.
Yani sekiz tane yine sık iğnem olmuş oldu. Şöyle yapayım. Şuraya yine bir, iki de çıktım. Şuna atladım. bir, iki, üç, dört. Ya ipinizin kalınlığına göre bu doldurma işini ayarlayabilirsiniz. Bu ip biraz ince olduğu için fazla doldurmam gerekti. üç ve dört. Çevirdim. Şuradaki yerim vardı yine. Şöyle şuraya atladım. bir, iki, üç. Burası sayısı yok aslında. Siz nereye kadar devam ederse oraya kadar gidersiniz. Şöyle göstereceğim. Bakın hep bir öne bir öne arkadaşlar. Böyle. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. İkili trabzanla başa kadar dönüyoruz. Beyaz ipim çok ince, batmakta da zorlanıyorum şimdi. Başa kadar bu sırayı böyle sürdürüyoruz. Çapraz çapraz olmasının nedeni modeli hep bir öne kurmamız. Şuraya geldiğimizde de, yani şu uygun mesafe tamamlandığında da buraya tekrar kurup burayı bitiriyoruz. Buraya kuruyoruz. Bu şekilde devam edip gidiyor. Model çok güzel bir model. Çok da iş artan bir model arkadaşlar. Şöyle bir tane daha yapayım. Bura arkası, bura önü. Gördüğünüz gibi. İsterseniz bir tane daha şuraya kurayım. Bir zincir çektim.
Şimdi buraya kadar geldim. Bir sardım. Şuraya atladım. Bir, iki de çıkardım. Hemen önündekine atladım. Bir, iki, üç, dört ve beş yaptım. Bir tanesini tam ortaya batıyorum ve çevirdim. bir, iki, üç, dört yaptım. Şurada ilk aldığım yer vardı. iki yaptım, çevirdim. Tam dibine değil, onun yanına bu şekilde battım. Sık iğnemle tekrar buraya kadar geliyorum. Şöyle göstereyim. Bir sardım. Şunu atladım. iki, üç ve dört ortaya, bu tarafa çevirdim. Buradaki trabzana dolduruyorum şimdi. üç ve dört. Şuradaki yerim vardı. Ve şöyle bağlıyorum. Şurada da kapatıyorum. Şöyle göstereceğim. Bakın çapraz çapraz modelimiz oluştu. Siz tabii bu mesafeyi istediğiniz kadar açıp istediğiniz kadar kapatabilirsiniz. Bu sizin kendi zevkinize kalmış. Şöyle. Bu kadar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.